Bugün önemli bir open house'dayız. Körfez bölgesinin iddialı lüks konut uzmanlarından Nehir İyem'le birlikteyiz. Nehir Hanım merhabalar.
Merhaba Serhan Bey, nasılsınız?
Çok şükür ben, sizler nasılsınız diyeceğim. Tekrar ikinciye düşmüş olacağım ama heyecanıma mazur görün bunu. Çok güzel bir open house etkinliğiniz var. Birlikte gezeceğiz. Şimdi ben detayları sizden öğrenmeden önce Selim şöyle biraz uzaklaşıp bu villanın dışarıdan olan görüntüsünü bir alalım. Nehir Hanım, ben bu bölgeyi bilsem de sizden biraz destek istemek zorundayım.
Tabii ki.
Uzaktan bir bölgeyi bize bir tanıtır mısınız?
Tabii ki Serhan Bey. Bölgemiz Hamidiye Mahallesi Cennet Ayağı diye geçen bir lokasyon Edremit'te kıymetli bir bölgedir ve tamamen villa parselinin olduğu bir bölgedir burası.
Tamamen yatay mimaride villalar bölgesi olan bir lokasyondayız.
Evet. Doğru.
Şehir merkezine yakınız.
Çok yakınız.
Çok güzel. Hadi gelin şimdi içeriği birlikte gezelim. Villamızın genel olarak arazimiz kaç metre?
Villa 500 metrekare arsa içerisinde tam mustakil. 48 metrekare havuzumuz mevcut.
48 metrekare bir havuzumuz var. Tam müstakil parsel içerisinde tam müstakil bir havuzumuz var. Keyifli bir open house etkinliği. Şu anda bir yandan hazırlıklar var. Ben Nehir Hanım'ı yakalamışken, çünkü biraz sonra misafirler olacak ve başı çok yoğun olacak. Portföyü hızlıca gezelim.
Gezelim.
Normalde burası, bu kapı açılarak
Evet, burası elektronik kapı sistemli. Elektronik kapıyla açılıyor. Tamamen akıllı ev sistemimiz mevcut burada. Şifreli sistemle tüm kapılarımız giriş çıkışlar.
buraya araba yanaştırabiliyoruz.
Evet, ayrıca ekstra burada araç şarj istasyonumuz da var.
O hazır kurulu.
Hazır, evet.
Tabii teknoloji çağı ve olabildiğince insanlar evlerinde elektrikli araçları tercih ediyorlar. Bu da çok büyük bir kolaylık sağlayacak. Evimizin normalde ana giriş kapısı burası.
Yan tarafta
Burada. Burada bir detay gördüm ben. Doğalgazımız hazır, çekili, kullanımda.
hazır. Her şeyimiz hazır. Evet.
İskan alındı o zaman.
Evet, binamızın iskanı, her şeyimiz hazır. Normalde kapımız burada. Lakin şu an açmadık. Çok fazla hava estiği için. Şifre parmak okuyucu şifresi.
Hem şifreli, hem parmak okuyuculu, hem kamerası var.
Evet. Evet. Evet.
Desi markaymış. Çok çok az yerde gördük. Gerçekten böyle bir üründe kullanılması gereken bir durum. Bina kimlik sertifikası asılmış, iskanı alındığı anlamına geliyor. Gördüğüm kadarıyla çevredeki villalar da bu tarzda iyi yapılara sahip ve şehrin iyi ailelerin oturduğu bir bölge olarak öngörüyorum.
Doğrudur Serhan Bey. Çünkü yani tabiri caizse luxury dediğimiz
Bir lokasyon.
Portföy, evet.
Şimdi burada benim dikkatimi çeken, işte Open House'da bunları sunma dediklerini duyabilirim ama anladığım kadarıyla kendi sondajımız var.
Hayır, havuz alanımız.
Ha, havuzun denge tankı burada.
Evet, havuzumuzu temizledik de bugün.
Harika. Bu doğalgaz kutuluğumuz aksa çekmiş.
Evet.
Şimdi bu veranda alanımız, kapalı veranda alanımız belki kış bahçesine de çevrilebilir ileride.
Evet. Yapılabilir. Yerden ısıtması mevcut.
Burada da yerden ısıtma mevcut. Çok güzel. Atıştırmalıklar da harikaymış. Misafirler gelmeden yemek yasak değil mi? Harikasınız. Şimdi ben mikrofonu size vereyim. Önce şu alanı bize bir tanıtın.
Tabii ki. Toplamda 73 metrekare salon ve mutfak alanımız mevcut. Mutfak tamamen porselen. Artı.
Porselen bir ada mutfağı sahibiz.
Evet.
Aynı zamanda
Franke marka 5'li ankastre setlerimiz takılı. Yerden ısıtma ve soğutma sistemimiz var. VRF sistemiyle soğutuyoruz evimizi komple.
Viessmann marka ısıtma ve soğutma sistemine sahibiz.
Evet.
Kurulu, hazır çalışıyor.
Hazır. Evet.
Yani sadece eşyasını alacak.
Şimdi göreceksiniz. Eksiklerimiz çok az.
Ben çok heyecanlıyım da.
<laughs> Dolaplarımızı açmıyorum. İçerisi aslında şu an dolu. Biz kendimiz için <laughs> değerlendirdik.
Ha, ben açmam lazım. Bir saniye. Ankastre buzdolabımız var. Vay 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 vay. Ankastre bir difrizimiz var. İkili ve gardolap tipi. İkili gardolap tipi ankastre bir buzdolabı sistemine sahibiz. Burada çok özel bir mutfak, seramik mutfak tezgahının altında Franke marka bir bulaşık makinamız, granit bir lavabo sistemimiz. Evet, maşallah epey teknolojik bir sistem. Aynı zamanda arıtma, su arıtmamız da mevcut. Orada bardak yıkamamız var anladığım kadarıyla. Harika bir sistem.
Mesela komple depolama alanları biz kendimiz için değerlendirdik.
Bunun altı da anladığım kadarıyla depolama alanları. Davlumbaz,
Tersten çekme davlumbazımız mevcut.
tersten çekmeli ve filtreli bir davlumbaz sistemine sahibiz. Benim şu atıştırmalıklara gözüm kayıyor ama.
Serhan Bey, giriş katta
Buraya atladık mı? Franke
gene fırınımız ve mikrodalgamız.
fırın ve mikrodalgamız. Özel misafirlik takımlarımız için de bir gümüşlüğümüz mevcut.
Evet. Normalde bahçe katlarında, yani giriş katlarında, bahçe kat demeyeyim, giriş katlarında oda pek bulunmuyor. 14 metrekare ebeveyn banyolu bir yatak odamız hazırda var.
Ben bunlara yaşlı odası diyorum. Genelde kaynanalar, kayınpederler, evin ileri yaşta olan insanları düz ayak olsun oğlum, ben merdiven çıkamam diyorlar. Yatak başlığı hazır, komodinleri hazır ve yatak başında da lake bir yatak başı yapılmış. Aynı zamanda aydınlatması var. Arka tarafta da bir yine seramik lavaboya sahip çok şık dizayn edilmiş bir banyo alanımız var. Yağmur duşu Grohe marka kullanılmış. Duravitler ve gayet temiz, şık, kullanışlı bir. Burada atladığımız bir detay var.
VRF sistemi soğutma.
VRF sistemi Samsung marka Ankastre bir soğutma ısıtma sistemimiz var.
Evet. Yerden ısıtmamız.
Yerden ısıtmamız, ha klimada sadece soğutma var.
Evet.
Şimdi bu kapı bizim arkada biraz önce açmadığımız akıllı sistemli, hem dokunmatik hem kamerası olan hem şifreyle girebileceğimiz kapımız.
Biraz önce evet açmadığımız. Evet. İşte biz orasını bugün misafirlerimiz için ayarladık.
Burada ne var?
Tuvaletimiz var. Tek kişilik tek kullanımlık bir tuvaletimiz mevcut.
Burada bir tane tuvaletimiz var. Eve girdiğimiz zaman sağ tarafta büyük bir
Vestiyer alanımız var.
vestiyer alanımıza sahibiz. Şu anda salonumuzdayız.
Evet. Salonumuz galeri boşluktu. Toplamda 50 metrekare bir salonumuz var burada.
Çok ferah, karşıda Kaz Dağları'nı gören yemyeşil bir bahçeye sahip. Karşıda Kaz Dağları'nı gören ve Kaz Dağları'nın oksijenini alan keyifli bir alana sahip. TV ünitesi için bir alan bırakılmış. Yüksek tavan galeri boşluğunda olması eve ayrı bir ferahlık takmış. Bizim avizemizde müteahhitten hediye herhalde.
Hediye. Hadi yukarı çıkalım.
Hadi gel üst katı için. Merdivenlerde masif panel kullanılmış, ağaç rengi eve güzel bir sıcaklık katmış. Camlar da tertemiz böyle aydınlık gözüküyor maşallah.
Burada 3 tane yatak odamız var. 3 yatak odamız da 14 metrekare ebeveyn banyolu. Ekstradan evet.
Hepsinin ölçüleri aynı mı yani? Çok iyi. Yani çocuklar arasında yok sen büyüğünü aldın ben küçüğünü aldım, yok. Harika. Gördüğüm kadarıyla hepsinde yatak başı hazır kurulu ve arkadan ışık alan güzel bir tarz yapılmış. Genelde kullanılmayan. Bu arada dikkatimi çeken bir detay, tavan yüksekliği de normalin üstünde.
Evet.
Harika. Balkonu var bu odanın. Belki
İstenilirse bu balkonumuz kapatılabilir.
burası Anladığım kadarıyla sigara içen yaramaz bir çocuğu olan birisi olursa evin gencine tahsis edilebilir. Gayet geniş bir banyo ve akıllı ayna. Çok şık. Renkler çok soft ve göz yormayan sade tercih edilmiş. Banyo kapısı sürgülü, yine VRF sistemimiz. Akıllı ev sistemine sahibiz. Burada kadınlarımızın en çok ihtiyaç duyduğu, evi en çok dağıtan, en çok ihtiyaç duyulan <laughs> Nehir Hanım gülmeye başladı. Burasının ismi çamaşır odası. Anlatmak isterseniz yine seramik bir
Tabii ki. Burada yine seramik bir tezgah alanımız var.
krom bir lavabo kullanılmış ve
Artı depolama alanlarımız var. İşte ütü masamızı, ütümüzü, fazla deterjanlarımızı koymak için alanlarımız yapılmış.
burada da
Çamaşır makinamızı ve kurutma makinamızı koyacağımız yerler hazır. Dilenirse bu balkon da kapatılabilir.
havalandırma için, kıyafetleri asmak için belki buraya yine bir
Evet. Ya ben daha çok benim burası böyle bir evim olmuş olsa ben burada ütü masasını kurup ütümü yapıp buradan da eşyaları yerleştirme alanına yollarım.
çok mantıklı. Ayrıca bütün camlarda sineklik var gibi gördüm.
Evet, hazır.
Renkler çok güzel tercih edilmiş. Şu anda ikinci çocuk odasındayız.
Çocuk odamız. Burası da yine 14 metrekare ebeveyn banyolu. Kendinden mobilyalarımız hazır. Çocuklar için evet, çift çıkış balkon için.
Ha, burası da balkona çıkışı var. Bunlar Line Rosso bildiğim kadarıyla. Güzel ürün, güzel renk tercih edilmiş.
Evet.
Burası çocuk odası için hazır. Sadece bazayı alıp çocuğumuzla beraber evet, burada da yine
Arka tarafında gömme dolabımız var.
ha, gardırobı kapının arkasında.
Kapının arkasında alandan kazanmak için böyle bir şey yapılmış. Şöyle.
Güzel, yeterli.
Bir çocuk için yeterli.
Yani tabii ki bir oda. Bir odamız daha var. Bir odamız bence
Burası tamamen
burası da evin ebeveyn yatak odası. Geniş gardıroba sahip, makyaj aynası olan.
her şey hazır. Bütün mobilyalarımızı designer mobilya yapmıştır.
Çok şık ya. İnsan bu keşke benim olsa diyesi geliyor içinden. Rabbimize de nasip etsin böyle evler almayı. Evet. Biz bugün Nehir Hanım'la Edremit'in
Devam ediyor ikinci open house'umuz.
Nehir Hanım'ın ikinci open house'u. Nehir Hanım portföylerine böyle değer veriyor ve özel günlerde özel misafirlerini burada ağırlıyor. Yine markamızın bütün giydirmeli araçlarıyla full ekibimiz bölgedeki emlak firmalarına Portföyümüzün tanıtımını yapıyoruz. Open house böyle yapılır.
Paylaştıkça kazanıyoruz.
Ellerinize sağlık. Güzel bir etkinlik, güzel harcama yapılmış.
Teşekkür ederim Serhan Bey. Siz de iyi ki geldiniz.
Güzel lezzetli sarmalar gözüküyor. Dünkü videolarda gördüm sarmaları hazırladığınızı. Elinize ve emeğinize sağlık.
Teşekkür ederim.
Rabbim tez zamanda burayı size en kolay satış yapmayı nasip etsin.
Amin inşallah. Birlikte satalım.
1 milyon dolar var mı bu villanın fiyatı?
Serhan Bey, normalde 37 milyon 500 istiyoruz. Lakin Open House'umuza özel mülk sahibimizden bir indirim aldık. Şu an rakamımız 34 900.
Ben rakamını görmeden geldim. Benim gözümde bu lokasyonda, bu metrekarede, bu işçilikle yapılmış bir gayrimenkulün 1 milyon doların altında olmaması gerekir. Çünkü bölgenin en lüks lokasyonu, kullanılabilecek en iyi ürünler kullanılmış. Bir ailenin yaşayabilmesi için her ince detay düşünülmüş. Yarı mobilyalı diyebileceğimiz bir gayrimenkul.
Doğru.
Şimdiden alıcısına hayırlı ve uğurlu olsun diliyoruz. Siz de portföylerinize, mülklerinize değer verilmesini istiyorsanız bölgenin en profesyonelleriyle çalışın. Edremit'ten sevgi ve selamlar.
Herkese selamlar.